Herkese selamlar, saygılar. Marvel'ın sevilen dizisi The Falcon and the Winter Soldier'ın üçüncü bölümü yayınlandı ve diziyi keyifle izledik. İlk yaptığımız videoda daha durgun başlayan, daha çok kişilerin özel hayatlarına dokunan birinci ve ikinci bölümü beraber incelemiştik. Bu sefer hikaye genişledikçe genişliyor ve izleyeni de sardıkça sarıyor. İlk bölümde henüz bir araya gelemeyen ikilimizi sorunlarıyla cebelleşirken, ikinci bölümde ise bir araya gelip karı koca gibi didişmelerini ve birbirlerine alışma çabalarını görmüş. Bölüm sonunda Kahramanların Savaşı filminden tanıdık bir yüzle bize selam çakmıştı. Helmut Zemo. Namı diğer Baron Zemo. Önce bu karakteri biraz tanımamız lazım. Normalde çizgi romanlarda Almanya doğumlu olan, çok zengin, esasen de Kaptan Amerika'dan babasının intikamını almak isteyen bu kurgusal karakter sinematik evrende başka bir versiyon olarak sunulmuş. Yenilmezler Ultron Çağı filminde Ultron'un mahvettiği Sokovya'da doğup büyüyen ve kraliyet ailesine mensup aynı zamanda özel kuvvetler paralı askeri olan Zemo, ailesinin ölümünden ve ülkesinin mahvolmasından yenilmezleri sorumlu tuttuğu için Kahramanların Savaşı filminde oldukça etkili ve önemli bir karakterdi. Bunu bilelim, bir kenara koyalım dursun. Lazım olacak sonra. Dizimizin bu bölümünde bize ilk olarak beş yıl boyunca yok olan ve sonra geri gelen insanların topluma ve yaşanan değişikliklere ayak uydurması için kurulan G R C kuruluşu tanıtılıyor. Biraz tıraş olduğu belli. Çünkü bu tarz kurumlar genelde ya birilerini zengin eder ya da birilerini köle eder. Sloganı da tırtacı. Yeniden başla, yenile, yeniden inşa et. Zaten çok etkili olamadığı için ortalık karışmış, ortalığı toparlama ihalesini de bizim ikili üstlenmiş. Şimdi durun. Ani bir hareket yapmayın ve elinizdekileri yavaşça yerine bırakın. Yakalanmayacağım sandınız değil mi? Hemen videonun sağ altındaki kırmızı abone ol butonuna sakince tıklayın. Yavaş bir şekilde beğen butonuna da tıklayın ve ifadenizi vermek üzere yorumlar bölümüne geçin. Var mı bir sıkıntı? Yok. E tamam, serbestsiniz. Kısa süreli duraksama için kusura bakmayın. Ama abone olmayan kullanıcılardan gelen izlenme oranı yüzde doksanlardan aşağı bir türlü inmeyince maalesef çevirmeye takıldınız. Eğer gerekenleri yaptıysanız hiç hız kesmeyelim, şimdiden teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Öncelikle bu diziyi izlemeye başladıysanız ve eskaza Marvel sinematik evrenine tam hakim değilseniz minimum izlemeniz gereken filmler Yenilmezler Ultron Çağı, Kaptan Amerika Kış Askeri ve Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı. E tabii ki de tüm film serilerini izlerseniz tadından yenmez ama bu saydıklarımız en azından şimdilik yeterli olacaktır gibi görünüyor. Ki bu da net bir durum değil. Çünkü ilerleyen bölümlerde daha da fazlası gerekirse bizler sizlere hikayeyi tamamlamanız için hangi filmlerin önemli olduğunu anlatırız.
Bu bölümü sahne sahne irdelemektense sahnelerin bize neler hissettirdiğini anlatmak daha verimli olacaktır. Öncelikle bu bölümle birlikte Sam'in biraz daha yüreklendiğini gördük. Sonuçta Steve Rogers ve Bucky Barnes İkinci Dünya Savaşı zamanından kalma adamlar. Daha sert koşullarda ve tabiri caizse manuel yaşayanların döneminden geliyorlar. Hatta şöyle bir benzetme de yapılabilir. Kaptan ve kış askeri analog saat, Sam ise dijital saat. Analoglar daha sağlamdır, uzun ömürlüdür, kolay kolay bozulmazlar. Ama dijitaller biraz daha kırılgandır, bakım ve güncelleme isteyebilirler. Sam'in de Bucky yardımıyla biraz daha olaylara bakış açısının değiştiğine şahit oluyoruz. Sonuçta en çok örnek aldığı adam eski tarz bir adamdı. Bucky'nin de taktik ve stratejik zekasına ve gücüne biraz daha dikkat çekilmiş. Zemo'yu hapisten kaçırırken çok kısa sürede hapishanenin tüm fiziki detaylarını çözüp anında Zemo'yu kaçırma planını hazırlaması ve çoktan planı harekete geçirmesi bu adam boşu boşuna zamanında herkesin korkulu rüyası olmamış dedirtti bize. Aynı zamanda normalde çok durgun ve sessiz takılan Bucky bu bölüm itibariyle giriştikleri işlerde daha aktif ve Sam'le daha yakın temas halinde. Geldik başta bahsettiğimiz Baron Zemo'ya. Kahramanların Savaşı filminde daha pasif fakat planlı ve intikam arayan bir adam vardı. Ailesinin intikamını alma hevesi dışında kişisel açıdan çok bilgimiz de yoktu. Bu bölümde baronumuz daha aktif, daha girişken, bir de esprili filan böyle cool bir adam çıktı. Zaten esas ikilimiz zar zor anlaşmaya çalışırken Baron Zemo ile aralarındaki diyaloglar yüzlere bir tebessüm kondurdu. O mor maskesiyle bizim ekibi kurtardığı anlarda da ilk defa onu bir çatışma içinde aktif bir şekilde görebildik. Bu bölümde sürprizsiz geçmedi. Yine Kış Askeri ve Kahramanların Savaşı filmlerinden hatırladığımız Peggy Carter'ın yeğeni Sharon Carter bu bölümün bize bir hediyesi oldu. Malum kendisi Kaptan Amerika'nın hem güvenini hem de kalbini kazanmış bir kadındır. Neyse, Sam, Bucky ve Zemo üçlüsünü Madripoor'da zorlu bir cendereden kurtaran Sharon burada bayağı yüksek mevkilerde tanıdıkları olan bir müzayedeciye dönüşmüş. Tarihi eser satmalar filan güzel para yapmış, iyi bir düzen kurmuş. Tüm bunlar niye derseniz Sharon kaptana yardım ettiği için suçlu bulunup kaçmış ve suçlu iadesi olmayan bu adaya gelmiş. Sam'in onun suçlamalarını kaldırma teklifini kabul edince de dönecektir ülkesine diye düşünüyoruz. Tabii o da her şey yolunda giderse. O havuç kafalı minnak terörist başı kız da bir yandan kendi yandaşlarına malzeme tedarik etmeye, bir yandan da yeni Kaptan Amerika'dan ve bizim ekipten kaçmaya çalışıyor. Çalışıyor ama malzeme çalarlarken insanları bağladıkları binayı da havaya uçuruyor. Yanındaki insanların bile şaştığı bu duruma bakılırsa bu grup kendi içinden bile çözünme yaşayabilir. Bu arada Sam, Bucky, Sharon ve Zemo dörtlüsü ikinci bölümde gördüğümüz Isaiah'tan kan alıp serumu yeniden yapan doktoru buluyorlar. Zemo tak diye öldürdü neden diye sorgulayabilirsiniz. Unutmayalım, Zemo geliştirilmiş tüm insanları bu dünyaya tehdit olarak görüyor ve bu işler sona erdiğinde muhtemelen Bucky ve Zemo'yu karşı karşıya görebiliriz. Bu bölümde yüzlerimizi güldüren birkaç sahne vardı. En akılda kalıcı olanı Kahramanlar Savaşı'nda arabada önde oturan Sam, Bucky için koltuğunu öne almamıştı.
Bu bölümde o zamana gönderme yapılmış. Bucky öne geçince arkaya oturan Sam o zamanı hatırlayıp öne almayacaksın değil mi diye soruyor ve cevap net. Hayır. Kaç yılın öcünü almış oldu Bucky, artık rahat rahat uyur. Zemo'nun zenginliği de bayağı faydalı oluyor ekibimize. Özel uçaklar, zengin tanıdıklar, arabalar, oh mis. Her neyse, özel uçakla gittikleri Litvanya'da Bucky bir terslik fark ediyor ve ben geliyorum deyip ayrılıyor. Bu bölümle bir sürpriz daha hazırlamışlar bize. Wakanda'daki özel savaş birliği Dora Milaje'den Ayo karakteri bize merhaba dedi. Bu da şu demek. Bucky Wakanda sayesinde sağlığına, koluna ve zihnine kavuşmuş. Ve Zemo da Wakanda'nın can düşmanı, adamların krallarını öldürmüştü. Bu ikilinin aynı karede olması krala çok yakın olan Ayo'nun e, haliyle de Dora Milaje'nin midesini epey bulandırmıştır. Sonraki bölümde başka başka mücadeleler, değişik sahneler bizi bekliyor olabilir. Fark ettiyseniz yeni Kaptan Amerika'dan pek bahsetmedim. Çünkü ne yalan söyleyeyim valla elimde dilimde varmadı bahsetmeye. Çakma Kaptan ilk sahnelerde sen benim kim olduğumu biliyor musun dediği anda benim bile tüküresim geldi o meymenetsiz surata. İzlerken bana hak verirsiniz. Daha da bahsetmediğim yerler var biliyorum. İzlemediyseniz eğer seyir zevkinizi düşürmemek için her şeyi anlatmamak daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu bahsettiklerimiz dışında sizin de eklemek istedikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hep beraber bilgilenmiş oluruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız beğenirsiniz. Eğer çevirmeye takılmak istemiyorsanız yapılacaklar basit. Abone ol ve beğen tuşları sizi bekler. Başka bir videoda tekrar görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.